Gıda sektöründe farklı tatlar, dokular ve soslarla ürettikleri çurozlar ile kısa sürede müşterilerinin beğenisini kazanan Churro Loco'ya konuk olduk. Firma sahibi Arda Yaşar'la gerçekleştirdiğimiz keyifli röportajı hep birlikte izliyoruz.
Churroloco, tatlı severlere eşsiz bir deneyim sunarak en kaliteli malzemelerle hazırladığı çurolarıyla kısa sürede büyük bir beğeni kazanmıştır. Restoran ve kafe gibi toplu tüketim noktalarına donuk ve paketlenmiş churro tatlısı hizmeti veren firma, oluşturduğu satış kioskları ve franchise modelleriyle Türkiye genelinde yayılmayı hedeflemektedir. Firmanın sahibi Arda Yaşar anlatıyor.
2013 yılında Tex-Mex restoran işiyle birlikte piyasaya girdik. Yaklaşık şu an 5 şubeli İstanbul'da faaliyet gösteren Tex-Mex, Amerikan yemekleri yapan işletmenin sahibiyiz. Bu bizim ikinci markamız. Yaklaşık 2 sene önce gerekli yatırımları yapıp paketli churro gıda işine girmek istedik. Güzel de sonuçlar aldık. Çok gayet güzel gidiyor, iyi gidiyor. Kendisi İspanyol tatlısıdır ama Amerika kıtasında da çok popülerdir. Özellikle Tex-Mex ürünlerinde yani olmazsa olmazıdır. Churro, churros, yani farklı söyleyen churro, churro olarak herkes biliyor.
Firma, sunduğu franchise modeliyle yatırımcıların hızlı bir şekilde karlılık elde etmesini sağlarken, tüketicilere de yenilikçi ve lezzetli bir tatlı seçeneği sunmaktadır. Bu strateji hem işletme sahiplerine kazanç imkanı tanırken hem de tatlı severlere Churroloco'nun eşsiz lezzetlerini deneyimleme fırsatı vermektedir.
Fuar çok güzel geçiyor. Yabancı müşterilerimizden çok ciddi güzel tepkiler alıyoruz. Arap ve Türkmen bölgesinden gelen müşteriler biraz daha ilgili bu konuda. Şu an zaten fuar alanında 800 firma var. Tek churro yapan biziz. Daha çok yenilikçi bir ürün yani burası içinde. Bu fuarla birlikte biz kendi franchise altyapımızı oluşturduk. Kendi kiosklarımızı ayarladık. Anahtar teslim kioskla birlikte kendi tatlarımızı satabilecek satış noktaları oluşturduk. İlk bu fuarla birlikte. Hedefimiz çok hızlı bir şekilde tüm Türkiye geneline kiosklarımızı franchise olarak vermek. İnsan trafiğinin bol olduğu yerlerde, çünkü sadece bu kiosklarda churro'nun yanı sıra işte dondurma, frozen yoğurt, işte buzlaş, limonata, kahve gibi diğer ürünlerle satıldığı için yatırımcısının da yüzünü güldüren bir model. Açık AVM'lerde, konser alanlarında özellikle tercih edilebilir, sayfiye yerlerinde. Churro sadece sizin de tattığınız sade olanıdır. Biz bunun portakallısı, limonlusu, meyvelisi gibi yüzlerce çeşidini deniyoruz. Kısa bir süre içinde onları da hani piyasaya sunacağız. Şu an Bahreyn, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri ile görüştük. Azerbaycan için bir teklifimiz var. Avrupa tarafında da İngiltere'de özellikle isteyen var.